Herkese selamlar. <clears throat> Bugün Urla Titus'ta e, motosikletlilerin bir buluşma organizasyonuna e, katılmak için şu an Urla civarındayız. Daha doğrusu Kuşçular e, mahallesindeyiz. Buradan önce Altınkoy, oradan Akvaryum Koyu'na, onun devamında da bir müddet yüzdükten sonra da Allah nasip ederse e, Titus'taki motosikletlilerin organizasyonuna katılacağız. E, ekip hazırlanıyor. Ben de kısmen hazırım. Yolculuğumuz başlasın. Bu kaydı başlatmamın ana sebebi geçen gün Altınkoy'dan ee, sadece yürüyüş yolundan ve daha doğrusu Urla Kuşçular Mahallesi. Buradan Ovacık mevkiine geçeceğiz. Kaskımın ipini bağlamayı unutmuşum. Hız sabitleyicisini aldım. Kaskımın ipi demeyeyim artık, kayışını diyeyim. Şu an bir taraftan da o kayışı kancasına geçirmeye çalışıyorum ve başardım. Şimdi tam telaffuzunu hatırlamıyorum ama Türkiye Motosikletli, e, Türkiye Motosikletliler Birliği olması gerekiyor. Onların organizasyonu dört on Ağustos tarihleri arasında burada toplanacaklardı. Yani ayın dördünde organizasyon başladı. Bizim grubumuzdan da birkaç arkadaş hafta içi öğlen saatlerinde uğradılar yanlarına. E, tabii mevsim itibariyle hava sıcaklıklarının çok yoğun olması öğlen saatlerinde çok fazla bir organizasyona şahit olamadılar. Bir de hafta içi olması sebebiyle yani herkes genel olarak iş e, saati hafta sonu daha yoğun olur düşüncesiyle biz de cumartesi gününe plan yaptık. Ama öncesinde dediğim gibi e, daha önce ya bizim defalarca gittiğimiz bir yer var. E, koy gerçekten çok güzel. Çok fazla kişi tarafından bilinmiyor. Bu da o güzelliğini korumasını hmm, devam ettiriyor açıkçası.
O açıdan değerlendirdiğimiz için biz genellikle o koyu kullanıyoruz. Suyu da gerçekten çok soğuk. Yani deniz suyu gibi değil, sanki bir ırmağa giriyormuşsunuz hissi veriyor. Ee, tabii biz bunu paylaşımını yaptığımızda arkadaşlar sordu defalarca burası neresi falan diye. Ee, şimdi o burası neresi, nasıl gidiyor, gidiliyor oraya sorularının cevabı olsun diye bu videoyu çekiyorum. Ee, şimdi Urla'dan, Kuşçular'dan Ovacık mevkine doğru devam ediyorsunuz. İleride yol çatallaşacak. Ee, kaydı kapatmayacağım. En azından bu süreyi hızlandırabilirim veya sonrasında kesebilirim. Ki en azından Urla'dan Kuşçulara, Kuşçular'dan da Ovacık mevkine, yani Demircili koyuna doğru bu istikameti takip ederseniz aynı zamanda o Titus organizasyonun yapıldığı bölgeye de bölgeyi de görmüş olacaksınız. Hem e, o koya nasıl gidildiğini de bizzat izlemiş olacaksınız. Tabi bu bölgenin arazi ve yol yapısını bilenler için e, videoyu izlerken ileriye sardırabilirler. Ama bilmeyenler için kesintisiz izlemelerini tavsiye ederim ki e, yolu net bir şekilde görebilin. Tatil sitesinin içerisinden geçiyoruz. Küçük bir kapı var. O kapıdan orman yoluna, orman yolundan bir iki üç koy geçerek oraya ulaşıyoruz. Yol çok bozuk. Şahsi aracınızla gire, daha doğrusu normal otomobiller de, arazi araçları falan da giriyor. Ama bizim geçtiğimiz kapı normal yaya kapısı. Onlar muhtemelen site içerisinden farklı bir yol kullanıyorlar. Ama tabii biz motorlarla rahatlıkla girebildiğimiz için ekstra başka bir yol denemedik. Deneme ihtiyacı da hissetmedik. Bakın burada zaten jandarma e, kontrol noktası var. Yağcılar Demircili levhasından Demircili istikametine sapıyorsunuz. Burası sizi önce Marika Beach denilen, kesinlikle reklam değildir. Çünkü ama bölge halkı orayı Marika Beach olarak tanır.
Marika Beach'in oraya götürecek. Marika Beach'in oradan derenin sağ tarafından orman yolundan devam edeceğiz. Şimdi buradan tekrar yol sola ayrılacak. Orada da size bir nokta göstereyim. Şimdi karşıda hemen arabanın sola döndüğü yerde sağda bir çeşme var. Sağ taraf Demircili Koyu'na gider. Sol tarafta gördüğünüz üzere Altınköy Çiftlik Evleri. Yani o tatil sitesinin içerisine bu yol gidiyor. Ee, motosikletle gelecek arkadaşlar için yol gerçekten tabi hafta sonu olması sebebiyle biraz yoğunluğu olabilir. Ama virajlar açısından, sürüş açısından da gayet keyifli bir yoldur. Ee, bu yolun tam Olimpos'a, Antalya'da Olimpos'a iniş istikameti gibi bir ambiyansı var yolun. O bölgeyi bilen arkadaşlar için de e, tasavvur açısından bir örneklendirme yapmış olalım. Yani sanki Olimpos'a, Adrasan'a iniyormuşsunuz gibi bir his uyandırıyor. Şimdi Eyyam-ı Buhur sıcakları başladı. Ağustos'un ilk haftası, yani ilk, hatta ilk on beşine kadar sürüyor. Temmuz'un son haftası başlayıp Ağustos'un on beşine kadar hemen hemen devam ediyor. Yani sanki fön makinesi tutuyorlar şu an yüzümüze. O derece bir sıcaklık var. Ee, o sıcaklıkta neredeyse baygınlık derecesine geldik yani motorla. Normal şartlarda soluksuz ve dinlenmesiz geçtiğimiz yollarda bugün dört sefer durmak zorunda kaldık. Her duruşumuzda yaklaşık on beş yirmi dakika sürdü. Ona rağmen yordu diyebilirim yani. Ciddi manada da sıvı kaybettik. Ee, bende bir nokta dokuzluk, arkadaşta da iki nokta ikilik, iki, iki nokta iki litrelik termos var. Yani elli kilometre yol geldik ama e, termosun yarısı bitti hemen hemen. Aynen bu şekilde şu an zaten Altınköy sitesinin içerisine giriş yapıyorsunuz. Yani burası sanki sitenin kendi arazisiymiş gibi görünürse de o şekilde değil. Rahatlıkla bu yolu kullanıp herhangi kimseye hesap vermeden geçebilirsiniz. Sağ taraf site sakinlerinin evleri. Bu yol normal bir karayolu.
İzmir'i bilmeyenler için söyleyeyim. İzmir'in güneye bakan, yani yarımadanın güneye bakan koyları soğuk, kuzeye bakan koyları ise sıcak su ee, koylarıdır diyeyim, diyelim yani. Yani deniz suyu sıcaklığı burada gerçekten belki on yedi, on sekiz, on dokuz derecelerdedir. Diğer tarafta yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı e, derecelerdedir. Sıcak su sevenler için Urla, Güzelbahçe, e, burası da Urla'ya bağlı. Ama Urla'nın güney koyları burası. Kuzeye bakan koylar ise Urla'nın İskele, Çeşmealtı, Özbek, e, işte Gülbahçe, Mordoğan, Karaburun. Onlar kuzeye bakan kısımları. Seferihisar, Gümüldür, Özdere, şu an geldiğimiz Altınkoy, bunun bir ilerisinde Papaz Koyu var. O Papaz Koyu da e, güneye bakan koyları ve suyu gerçekten soğuktur. Yani şöyle söyleyeyim, biz bugün sıcaktan bunaldık. Birazdan Allah nasip eder de o suya girebilirsek, suyun içerisinde yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sonra parmaklarınızın ucu sızlamaya başlar soğuktan. Şimdi bu şekilde geldiniz. Karşıda Marika Beach levhası var. İsterseniz burada kalıp buradaki beach'i kullanabilirsiniz. Hayır, ben akvaryum koyuna gitmek istiyorum derseniz de o zaman şu anki gibi olduğu, şu an olduğu gibi bizi takip etmeniz gerekecek. Ama kısa süreli biz bir hemen durup, şimdi buradan özellikle bu hastalar giriş yapmasın diye yolu barikat kurmuşlar. Bakın buradaki yaya kapısından geçiyorsunuz. Hazır motoru istop ettirmişken ride modumuzu offroad'a getirelim. Çünkü yaklaşık bir iki kilometre toprak yoldan devam edeceğiz.
Arabanızı buradan bur-, burada bırakıp yürüyerek de bu yolu kat edebilirsiniz. Ee, motorla gelmeyecekler için söylüyorum bunu. Yani o konuda problem yok ki birazdan muhtemelen kamera açılarına, kamera açısına birileri bu şekilde yürürken takılacaktır diye düşünüyorum. Bakın o bahsettiğimiz beach alanı burası. Buradaki koy da gerçekten çok güzel. Evet, işte bahsettiğimiz kişiler bunlar. Arkadaşlar da burada arabalarını park edip o bahsettiğimiz ilerideki koylara yürüyerek devam ediyorlar. Birkaç tane araba var ama dediğim gibi ben araçların nasıl girdiği konusunda bir fikrim yok. Ama site içerisine girebilen araçların site içerisinden bu, e, buraya gelebileceklerini düşünen kesimdenim. Ya bugün fırtına düzeyinde Urla civarında rüzgar var. Yol ciddi bozuk arkadaşlar. Yani arabanızla buraya girerseniz alt takımı burada bırakma ihtimaliniz kuvvetli. Yatınız ve tekneniz varsa evet, o seçenek de açık. Normal şartlarda bu arazi yapısına girdiğinizde lastik basıncınızı araziye uyumlu hale getirmeniz gerekiyor. Normalde iki nokta dört bar basıyoruz biz. Ee, şu anki kullandığım Norden motoruma. Arazi, e, verileri ise lastik başına bir nokta sekiz barda. O da yirmi sekiz P S I'ye falan tekamül ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu an otuz altı P S I ile ben buraya geçmeye çalışıyorum. O da her vurduğum taş ve kaya beni acayip derecede silkeliyor. Ve motorun sağa sola atmasına sebep oluyor.
Aklınızda bulunsun. Bu tür arazi yapılarında eğer çok uzun süre motor sürecekseniz motorunuzun bir A B S'si eğer ki kapatma opsiyonu mevcutsa A B S'sini mutlaka kapatın. İkincisi, lastik basıncınızı da mutlaka düşürün. Bu size hem sürüş güvenliği hem sürüş konforu kazandıracak. Evet, akvaryum koyuna şu an için gelmiş bulunuyoruz. Evet, koyumuz burası. Ama bugün aşırı rüzgarlı. Biz biraz denizin tadını çıkaracağız. Sizinle de buranın konumunu bu vesileyle paylaşmış olduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl hocam, kayalık kayıyor mu?
Aa, yani taşlar çizer diye ben ayakkabılara şey yaptım. İyi yani.
Oo, buz.
Şey olmuyor. Yolda şey geldi.
Oh!
Uhuhuhuhu. Oğlum geçen günküne göre daha soğuk burası. Bugün. Yapma. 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 Bu, bu işin bir de dönüş yolu var. <laughs> Bu işin bir de dönüş yolu var lütfen. Evet. Şimdi şuradaki bir on beş yirmi metrelik alanda e, yosun demeyelim ama böyle siyah siyah kuru sazlık tarzında yerler var. Oraya bulaşmak istemiyorsanız buradan kayalıklardan rahatlıkla girebilirsiniz. Ve suyun size şu an berraklığını göstereceğim. Suyun soğukluğunu size anlatamam. Huu.
Bir, bir saat önce gelsek güzel olur.
Ya yarım saatte kaçırdım.
Evet.
Oh. Biz geçen gün geldiğimizde motorları bıraktığımız yere gölge gelmiyordu da.
Harbi mi?
O diğer kırmızı motor var ya. Kırmızı motorun olduğu yer gölgeydi sadece.
Burası ama kamp yapmaya güzel ya. Şeyden dolayı. Gölge her
Dışarı açıyorum, daha çok sıcak vuruyor suratıma.
Şimdi Gökhan'la biz buraya kadarki motosiklet sürüş serüvenimizi, onun bir duygularını siz de dinleyin isterseniz.
Vallahi açıkçası asfaltın sıcaklığından sonra buradaki buz gibi su ilaç gibi geldi. Kesinlikle on numara.
Su sıcaklığı on yedi on sekiz ancadır ya.
Daha düşüktür abi. Bence daha düşük.
Şu an bacaklarım sızlamaya başladı yani.
Şu an daha soğuk yani. Ama ilaç gibi. Tekrardan sıcağa çıkacağız birazdan ne de olsa.
Olsun. En azından şu an için bir güneşimiz yok. Ve batmak üzere.
Motoru, motorun vermiş olduğu sıcaklıkla birlikte kurumaya devam.
Sırada Titus'taki motosiklet buluşmaları var. Bir miktar burada vakit geçirdikten sonra Au, Titus'a doğru kayacağız. Orada basamak gibi bir yer var. Oradan devam edelim. Buradan dışarıya çıkınca ısınır mı ya? Soğuğa bak. Yalnız diğer yerlere göre buranın tuz oranı daha fazla. Böyle bir soğuk yok.
Bence sarıl. Nazif Bey.
Ne yapıyorsun?
Evet, Nazif Bey.
Ben alet edevat sorumlusu olarak
Neden? Sizi neden denizin içinde göremedik? Maalesef şu an elimizde sadece buraya da tavşan koyu diyebilir miyiz?
Tavşan, evet. Sularımı döküyorum.